Merhaba sevgili izleyiciler, Sorun Ne programıyla karşınızdayız. Biliyorsunuz son günlerde sürekli yangınlarımızı konuşuyoruz. Çünkü ülkemizin çeşitli bölgelerinde çok büyük yangınlar söz konusu. Hem devlet hem millet el ele verip bu yangınlara müdahale etmeye çalışıyoruz ve biz de elimizden geldiği kadar bu haberleri sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Bugün değerli bir konuğum var. CHP Muğla Milletvekili Sayın Burak Erbay bizlerle birlikte olacak. Kendisi de şu an yangın bölgesinde. O yüzden vakit kaybetmeden bağlanmak istiyorum. Merhaba Burak Bey. Hoş geldiniz yayınımıza. Beni duyabiliyor musunuz acaba? Bazen bağlantıda böyle... Merhaba, duyabiliyor musunuz beni? Burak Bey merhaba.
Merhabalar, merhaba. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz Burak Bey. Şimdi bağlantıda bazen sıkıntılar yaşıyoruz. Ben hızlıca hemen sorularıma geçmek istiyorum. Sizi de daha fazla tutmak istemiyorum çünkü. Şimdi gerçekten ülkemizde son günlerde ciddi yangınlar yaşanıyor ve biliyorum ki siz de bir Muğla milletvekili olarak aktif olarak yangın bölgesindesiniz. İsterseniz önce bize bir son durumu anlatın. Biliyorum ki aktif çalışıyorsunuz orada, son derece yoruldunuz. Neler oluyor orada?
Evet, yani sesim geldiyse tekrar özür diliyoruz. Yani olağanüstü günlerden geçiyoruz dediğiniz gibi. Ve bu zor şartlarda sizler aracılığınızla seslerimizi duyurmaya çalışıyoruz. Köyceğiz'de yangın maalesef hala Sazak, Çayhisar bölgesinde yangın üzerinde yangınlarımız devam ediyor. Yani ediliyor ama yeterli olmayabilir, özellikle aynı anaklı bölge çıktı. Yangınlarımız büyüdü. Diğer illerde olan yangınlar da üstüne eklenince büyük bir mücadele veriliyor şu anda. Çok şükür Marmaris'teki yangın söndürüldü. Milas kontrol altına alındı. Yatağan merkez, Menteşe'de biraz daha devam ediyor ama en son kalan yangın Köyceğiz'deki yangın. Şu anda Köyceğiz'de birkaç yerde yangınımız maalesef devam ediyor.
Evet. Evet, siz de bu yangında aktif olarak orada bulundunuz, sürekli oradaydınız ve takip ettiniz. Nasıl gidiyor yardım çalışmaları? Çünkü gerçekten sosyal medyalardan da çok fazla destek toplandı. Devlet eliyle de aktif olarak mücadele ediliyor orada. Yani büyük bir kalabalık var yangın yerlerinde, onları da biliyoruz. Bu çalışmalar nasıl gidiyor acaba? Oradaki bu anlamda durum nedir?
Yani yardım, Türkiye'nin her yerinden yardımlar geliyor. Biz herkese çok teşekkür ediyoruz. Ülkemiz gerçekten bu konuda her zaman çok iyi sınavlar vermiştir. Gene de büyük bir sınav veriyoruz. Bence başarılı da veriyoruz. Her yerden, her kesimden büyük destekler. Yani büyük belediyelerin araçları burada, sivil toplum örgütlerimizin desteklerini hissediyoruz. Her kesimden, özel sektörden, bireysel olarak, hiçbir şey yapamayan insan gücü olarak gelerek topyekün büyük bir mücadele veriyoruz. Yani gerçekten bu günler, tarihi günler yaşıyoruz. Daha sonra inşallah torunlarımıza böyle güzel anlatacağımız birliktelik günleri olarak anılsın bu günler istiyoruz. Dediğim gibi de sonuna geldiğimizi umuyoruz. İnşallah en kısa sürede tamamen yangınlar kontrol altına alınacak ve söndürme çalışmaları yapıp yaraları hep beraber saracağız inşallah.
Evet. Evet, gerçekten dileğimiz bizlerin de o yönde çünkü çok ciddi alanlar yanıyor. Özellikle boşaltılan yerler var, evleri yanan insanlar var ve görüntüler gerçekten çok iç parçalayıcı. Orada herhangi bir yardım yapılabiliyor mu şu anda evlerini kaybeden insanlara?
Yani şu anda evleri kaybedenler tabii Milas bölgesinde çok daha fazla ev yandı. Milas'ta, Marmaris'te yandı. Yani tespit çalışmaları devam ediyor. Tespit çalışmaları devam ediyor. Şu anda depolarda işte gelen yardımlar var. Bize ulaştır. Yani ufak tefek aksaklıklar olabilir. Çünkü çok geniş sahada problemler yaşandı.
Mutlaka.
İnşallah
Burak Bey'in yolda olması sebebiyle bağlantıda bazen problemler yaşayabiliyoruz. Kendisi çünkü yangın yerler arasında gidip geliyor sürekli. O nedenle de seyir halinde olduğu için de bağlantıda problemler olabilir ara ara. Biliyorum ki aktif olarak orada bütün ekip olarak çalışıyorlar.
evet.
Burak Bey yolda olmanın sebebiyle biliyorum ki bağlantıda bazen problemler yaşanıyor ama şunu sormak istiyorum size.
Ben sizi
Şu an yangın yerlerinde ihtiyaç olan herhangi bir şey var mı yoksa gelen bütün yardımlar şu an yeterli durumda mı?
duydum şu an.
Bu arada görüntüleri de izliyorsunuz. Aktif olarak yapılan yardımları da görüyorsunuz orada. Gerçekten çok büyük bir destek var. Evet. Burak Bey'le bağlantıda problem yaşıyoruz şu an. Gerçekten çok ciddi yardımlar yağdı.
Ses.
Evet. Burak Bey, duyabiliyor musunuz?
Evet, şimdi duyuyorum, evet.
Tamam. Hemen şunu sormak istiyorum. Son sorum, size sorduğum en son soru şuydu. Şu an orada herhangi bir şeye ihtiyaç var mı? Yoksa bugün devlet eliyle, insanların eliyle yapılan yardımlar şu an yeterli durumda mı? Çünkü herkes ne yapabilirimin telaşını yaşıyor. Çok haklı olarak elimizden geldiği kadar da destek olmaya çalışıyoruz. Bir eksik var mıdır orada şu an?
Şu anda ihtiyaç yok. Sorunuzu duydum. Yani şu anda acil bir ihtiyaç yok. Yani onu söyleyebilirim. Bu tarih itibariyle gerçekten toplumun her kesiminden büyük destek aldık. Şu an destek yok. İşte yani tekrar tekrar saymıyorum. Zaten ayran, su vesaire ilk etapta geldi. İşte yanmaz ayakkabılar, yanmaz elbiseler, maskeler, kafa lambaları hepsi ulaştı. Çok acil bir destek talebi yok. O yüzden vatandaşlarımızdan sizin aracınızla çağrımızı yapalım. Beklemede kalsınlar. Daha sonra yolların sarılması ilgili kampanyaları takip etsinler. Esnaflarımız zarar gördü. Evleri yananlar var. O kampanyaları beklesinler. Şu anda acil bir destek talebi
Evet. Peki Burak Bey, ben çok teşekkür ediyorum bağlantımıza, programımıza bağlantıyla katıldığınız için. Gerçekten çünkü oradaki gözlemleriniz bizler için değerli. Aktif olarak da orada çalıştınız.
konularda destek.
Evet, bağlantıda problem yaşıyoruz. Biz ekranlardan Burak Bey'e teşekkür ederim. CHP Muğla Milletvekili Sayın Burak Erbay bizlerle birlikteydi ve gerçekten hem kendi hem eşi hem de bütün ekip arkadaşlarıyla orada aktif olarak görev aldılar ve yangın söndürme çalışmalarını izlediler, dahil oldular. O yüzden gerçekten destekleri için de çok teşekkür ediyoruz. Önemli bir bilgi aldık aslında kendisinden. Şu an oraya giden bütün yardımların yeterli olduğuna dair. Biliyorum ki her birimiz aslında ne yapabilirizin uğraşı içerisindeyiz ve bir an önce hani destek olmak istiyoruz ama şu an ihtiyaçlar yeterli durumda.
Ağaç yoksa nefes yok. Ağaç yoksa hayat yok. Sıfır atık projesiyle 6 ayda 1000 ağacın kesilmesini önledik. Atıklarını ayrıştırarak geri dönüşüm seferberliğine sen de katıl. Sıfır atıkta hayat var. Türkiye Cumhuriyeti Çevre ve Şehircilik Bakanlığı.
Evet efendim, Sayın Burak Erbay'la yaptığımız programın sonuna geldik. Aslında daha uzun sohbet etmeyi isterdik kendisiyle. Fakat şu an tabii ki yangın yerinde olması sebebiyle, orada yapılan çalışmalara da aktif olarak katılması sebebiyle ve yoldalar kendisi. O yüzden bağlantılarımız ara ara koptu. Dolayısıyla yayını kısa kesmek durumunda kaldık ama gerçekten ülkemizin son günlerde büyük bir üzüntüsü orman yangınları. Çok şey konuşuluyor orman yangınları ile ilgili. Aslında bir taraftan o alanlar için iyi olabileceği, öbür taraftan yaşanan kayıplar. Bugün saat 16'da yangında hayvanların durumunu konuşacağız. Haytap konuğumuz olacak, Dekamer konuğumuz olacak, veteriner hekimimiz var yine programımıza katılan Sayın Erdem Kara. Bugün saat 16'da bizlerle birlikte olacaklar ve yangınlarda yaşanan sıkıntıları konuşacağız. Hayvanlarımız ne durumda onları konuşacağız. Kaplumbağalarımızı konuşacağız. Çünkü biliyorsunuz kendileri çok çok yavaş yürüyen canlılar. Dolayısıyla yangında en çok etkilenen canlılardan bir tanesi. Neler yapılıyor, ne gibi çalışmalar var? Sahra Hastanesi'ni konuşacağız. Çünkü ilk Sahra Hastanesi'ni kuran Haytap çalışmaları ne yönde, neler yapılıyor, şu an durum nedir? Manavgat'ta kurdular çünkü orada da bir yangın alanı vardı biliyorsunuz. Saat 16'da yeniden sizlerle birlikte olacağız. O zaman görüşene kadar hoşça kalın.